Başımızdan bela eksik olmuyor. Özge de odasından çıkmıyor hiç. Bak bugün ne yaptım? Bir iki yerden broşür aldım. Şöyle biraz gitsek, uzaklaşsak.
Biz burada bin tane belayla uğraşalım. Senin aklın fikrin gezmekte tozmakta ya. Saçma sapan işler yapıp benim asabımı bozma.
Yeter artık Cüneyt. Bıktım beni sürekli azarlamandan. Ben bir şeyleri düzeltmeye çalışıyorum.
Düzeltme o zaman Vildan. Düzeltmeye çalışma.
Neden?
Çünkü bir şey değişmeyecek. Biz o treni kaçıralı çok oldu. Aslında hiç olmadı.
Bıktım artık, bıktım.
Ben Safiye'ye baktım ama. Vildan ne oldu?
Lütfen.
İyi akşamlar.
Niye bu böyle herkes taksit taksit geliyor sofraya? En büyüğünüz benim, herkesten önce oturuyorum. Yani hepiniz aheste maşallah. Zeynep,
Buyurun efendim.
Namık Bey nerede? Odasında mı?
Namık Bey çıktı efendim. Yemeğe gelmeyeceğini söyledi.
Ee, Ferhat Bey'le gelin hanım ne tarafta?
Aslı Hanım'ı bilmiyorum. Ama Ferhat Bey'in çıktığını gördüm.
Handan anneciğim, böyle her gece ahıra giren koyunları sayar gibi sayıyor musunuz?
Ya sabır, ya sabır, ya sabır.
Sabretmek iyidir tabii. Ama bence çok kızmayın. Tansiyon ileriki yaşlarda çok sorun olur.
Benim tansiyonum senin suratına bakınca yükseliyor.
Bir şey demeyecek misin Abidin?
Anne tartışmasanız olmaz mı?
Peki öyle olsun. Bunu da yutalım.
Afiyet olsun.
Baba yemeyeceğim.
Otur yemeğini ye kızım.
Ya yemeyeceğim.
Tepemin tasını attırma benim akşam akşam.
Cüneyt.
Yavaş.
Yemeyeceğim olur mu?
Ya canım istemiyor işte.
Tamam çık odana, gözüm görmesin seni.
Vildan nerede?
Yukarıda.
Cüneyt sen gelsene bir dakika.
Tekrar geçmiş olsun Yeter Hanım. Savcı Yiğit gelmiş. Biz Namık'la toplantıdaydık odada, duymadık. Eğer duysaydık bir geçmiş olsun derdik.
Senin maşallah dediğin bile en fazla iki üç gün yaşıyor İdil.
Kolay değil tabii. Bir gün Ferhat, bir gün Yiğit. Neyse ki Gülsüm dizinizin dibinde. E hiç sorun çıkarmıyor. Değil mi canım?
Canım derken?
Anam bu da çok atarlı. Ne güzel İdil tatlı bir laf söyledi sana, kıymetini bil.
Sana ne ya?
Gülsüm.
Ne oluyorsunuz? Yemek masasında olduğumuzu unutuyorsunuz galiba.
Yok bir şey Handan anneciğim.
Handan anne diyen dilin kopsun.
Annem senin de sinirlerin bozuldu tabii. Evdeki kalabalıktan feleğin şaştı. Yaşlı kadınsın. Yani Aslı'ya da bravo vallahi. Kimseye haber vermeden misafir getirdi eve. Ne oldu? Savcı geldi, aldı oğlunu karısına. Bir de oğlan ateşlenmiş.
Sen sussana artık.
Yeter ablam, benim memede bebeğim var. Bulaşır diye korktum. Ne var yani?
Sen hayırdır Abidin? Ne oluyor öyle milletin içinde bir laflar, bir rüzgarlar kaldırdın bizi getirdin buraya?
Ne olduğunu sen söyleyeceksin Cüneyt.
Neyi söyleyeceğim ya? Varsa bir derdin sor, anlatalım.
Vildan'ın hali ne öyle? He? Salya sümük ağlıyor kız. Aşağıda Özge'yi de fırçaladın.
Kızıma nasıl davranacağımı sana mı soracağım ben?
Cüneyt, bak ters ters konuşuyorsun. Bu da benim hiç hoşuma gitmiyor ha.
O zaman sen de duracağın yeri bil Abidin.
Söz konusu olan benim kız kardeşimle yeğenimse benim duracağım yer senin burnunun dibi olur Cüneyt.
Vildan'la atıştık biraz. Karı koca kavgası işte. Bizim başımızda bin tane dert, almış eline iki tane broşür, tatile matile gidelim diyor. Benim de tepemin tası attı. Oldu mu, aldı mı cevabını?
Cüneyt, bak bu ara çok fazla gözüme batıyorsun. Ama çok fazla. Bak, karı koca arasına şeytan bile girmez diye ses etmiyorum. Çeviriyorum başımı, ya sabır çekiyorum ama ben aptal değilim kardeşim. Vildan'ın üzüldüğünü görüyorum. Eğer onun canını sıkacak en ufak bir şey yaparsan var ya, senin canını çok fena yakarım kardeşim. Ben söylemiş olayım da gerisini sen düşün.
Dediğin gibi karıyla koca arasına şeytan bile girmez. Sana hesap verecek değilim ayrıca.
Vereceksin Cüneyt.
Hiç sanmıyorum.
İşte bu. Kaç gün sürdü? Üç gün, beş gün?
Çay. Ada çayı. Bak.
Neyse ney. Sen oradan yürüdün, buradan yürüdün olmadı. Şimdi de Abidin'e mi şikayet ediyorsun beni ha? Onu mu salıyorsun benim üstüme?
Ne biçim konuşuyorsun sen?
O biçim konuşuyorum Vildan.
Cüneyt! Bak çık şuradan dışarı. Beni pişman olacağım şeyler yapmaya zorlama.
Abidin yok bir şey, yok bir şey.
Vay, kardeş dayanışması ha?
Lan seni...
Abidin lütfen. Lütfen. Cüneyt, ben Abidin'e hiçbir şey söylemedim, yemin ederim. Abidin sadece ağlarken gördü beni, hepsi bu.
En güçlü silahını kullandın ha? Yalnız senin o gözyaşların ona söker ha, bana sökmez. Onu bil de.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.